Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün 19 Ocak 2022 sonunda Lord of the Rings yani Yüzüklerin Efendisi dizisinin ismi belli oldu ve ilk trailer yayınlandı arkadaşlar. Dizinin ismi The Rings of Power olacak, yani Güç Yüzükleri olacak ve ilk trailer'da yayınlandı. Bir dakikalık bir trailer, fragman videosu ve dizinin yayınlanma tarihi de 2 Eylül olacak arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan hep birlikte bu bir dakikalık trailer'ı birlikte izleyelim.
Three rings for the elven kings under the sky. Seven for the dwarf lords in their halls of stone. Nine for mortal men doomed to die. One for the Dark Lord on his dark throne in the land of Mordor, where the shadows lie.
Evet, bu cümle çok önemli. Burada vurgu var özellikle. En büyük hype'ı yaratan şey bu. Son cümle oldu. The Lord of the Rings, The Rings of Power, yani güç yüzükleri olacak. Zaten seriyi bilenler biliyorlar. İlk baştaki o şiir, yüzüklerin kimlerde olduğuna dair olan filmlerden de hatırladığınız <clears throat>
One for the Dark Lord on his dark throne in the land of Mordor,
mısralar diyelim. Bir yüzük kara tahtında oturan Kara Lord'a,
where the shadows lie.
gölgenin uzandığı, yattığı Mordor diyarına, gölge diyarında diyor. Evet, tabii ki bir dakikalık bu video oldukça büyük heyecan yarattı. İnternette her şeyi tartışmaya başladılar. Özellikle bu yazının üstüne yazıldığı şu tahtanın hangi ağaçtan olduğuna kadar her şeyi tartışmaya başladılar. Tabii Amazon dizisini benim kanalımdan da biliyorsunuz. Wheel of Time'ın ilk sezonun bütün bölümlerine özet ve yorumunu yapmıştık. Yine bir Amazon dizisi Lord of the Rings. Zaman çarkında çok fazla SJ muhabbeti vardı. SJW muhabbeti, Social Justice Warrior, politik doğruculuk. Bu nedenle Yüzüklerin Efendisi ve Orta Dünya evreninin içine edebilecekleri yönünde hayran kitlesinin büyük bir korkusu vardı. Acaba bu olacak mı bilmiyoruz. Amazon sahibi Jeff Bezos'un da büyük bir Yüzüklerin Efendisi fanı ve hayranı olduğunu biliyoruz. Eğer bu serinin içine ederlerse muhtemelen karizmayı da çizdirecektir Jeff Bezos. Onun için böyle bir şey yapacağını pek düşünmüyorum.
Ama yine de ne olur bilemiyoruz. Kafamızdaki veyahut da istediğimiz şeyi tam olarak bulabilir miyiz bilmiyorum. Ancak 2 Eylül'de dizinin ilk bölümü yayınlanacak ve 19 Ocak bugün dizinin ismi The Rings of Power olarak duyuruldu ve de ilk trailer <clears throat> kamuoyuna duyuruldu. Çok fazla bir şey yok. Yani kamera arkası, kamera önü, görüntüler, oyuncular vesaire herhangi bir şey yok. Sadece primevideo.com'dan, yani Amazon'un resmi sitesinden yapımcıların isimlerini görebiliyoruz. Onun dışında IMDb'den biraz bilgi edinebiliyoruz. Ama şu ana kadar çok fazla detaylı bilgi yok. Sadece bu bir dakikalık video bile büyük bir heyecan uyandırdığını söyleyelim. Özellikle son kısımdaki Mordor'a yapılan atıf ve bu konuşan kişinin de dizide Galadriel'e canlandıracak kişinin seslendirdiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyorum. Onun dışında aldığım bir duyuma göre birçok dilde, yaklaşık 22 tane dilde altyazı ve dublaj olacağını duyduk. Hatta elf lisanında, yani elf dilinde bile olacakmış. Böyle bir dublaj mı olur, altyazı mı olur bilmiyorum. Elf dilinde bir dublaj olursa İngilizcenin dışında o da seyredilebilir. En azından bir bölüm elf lisanının kulağa hoş gelen tınısını dinleyebiliriz. Evet, çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Bir dakikalık bir videodan çok fazla bir şey de üretecek durumda değiliz. Bununla ilgili çok fazla spekülasyon falan var. Ama şimdilik bence beklemek en iyisi. Çünkü çok büyük beklenti yaratılınca da zaman çarkında olduğu gibi hayal kırıklığı olabiliyor. Evet, detayları alacağız. Ben de heyecanlandım ilk trailer'ı izleyince, sizlerle paylaşmak istedim. Yeni gelişmeler ve haberleri kanalımda bulabilirsiniz. Güç Yüzükleri dizisiyle ilgili. Evet, kanala abone olursanız, videoları beğenir ve yorum yaparsanız ve sizin duyumlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız, beklentilerinizi, özellikle Zaman Çarkı dizisinden sonra beklenti ne yönde oluştu, bunları yazarsanız güzel olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.